Size anlatmaya çalışıyoruz. Ama programla ilgili detayları vermeden önce her gün yaptığımız gibi bir bardak sütümüzü içiyoruz ve sütün yanına bir değil, biz diyoruz ki iki tane yumurtayı yiyoruz. Sadece biz yemiyoruz. Türkiye'de 16 milyon öğrenci var. 6 milyonu haftada 3 gün okul sütünden yararlanıyor. Yeter mi? Yetmez. Biz işte süt içelim, yumurta tüketelim derken Türkiye'de anaokullarından itibaren tüm çocuklarımızın, alerjisi olanların dışında kalan tüm çocuklarımızın yumurta yemesini ve süt içmesini istiyoruz. Neden süt, neden yumurta? Bu bir kampanya. Kampanyaya da isim arıyoruz. Beslenme uzmanlarıyla, tarım yazarlarıyla, habercilerle, tabii ki eğitimcilerle birlikte bu yol haritasını çizmeye çalışacağız. Bu defa telefon hattımızda yine bir beslenme uzmanımız var. Nil Şahin Gürhan, değil mi efendim?
Evet, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Çünkü ben bazen böyle zor görüyorum. Belki de çocukluğumda çok yumurta yememiş olabilirim. Süt içmemiş olabilirim. Zor görüyorum. Türkiye'de kişi başına yumurta ve süt tüketimi nedir? Japonya ve Amerika ile kıyaslamak doğru mu? Ne dersiniz? Bize bilgi verir misiniz?
Şimdi tabii diğer ülkelerle kıyaslamak yanlış olur. Çünkü her ülkenin, her iklimin özellikleri farklıdır. Ve her iklim, her yöre kendi besinlerini tüketmesi sağlık açısından da, metabolizma açısından da çok daha iyi olur. Şimdi bizim yumurta çok değerli bir protein ve toplum olarak hayvansal proteini az alan bir ülkeyiz. Özellikle çocuklar için çok önemli. Ama günde bir tane olmalı. Her sabah bir tane haşlanmış olabilir, bazen rafadan olabilir, menemen olarak yedirebiliriz. Yani çocukları da bıktırmadan her sabah bir yumurta öneriyorum.
Çocuklar bıkmasın, her sabah bir tane yesin. Peki okullarda niye haşlanmış yumurta dağıtılmaz?
Valla yumurta şimdi ağır bir yiyecek, yemesi zor. Hani ailelerin yapması evde daha kolay, ucuz da aslında. Hani bazen haşlanmış olur, bazen menemen olur, krep yapabilir anneler. Çünkü gerçekten çok pişerse ağır olur, çok kokar. Hani hassas bir yiyecek aslında yumurta. Hani basit gibi geliyor ama iyi servis edilmesi gereken, bıktırmamak, hani kıymetini bilmek açısından da dikkatli tüketmek gereken bir yiyecek olarak düşünüyorum.
Peki bu ülkede hayvansal protein tüketimi bu kadar düşük. Süt içmeliyiz. Biz hayvansal proteini kırmızı et fiyatlarının bu kadar yüksek olduğu bir ülkede nasıl tüketeceğiz? Süt içmezsek, yumurta yemezsek?
Tabii doğru söylüyorsunuz. Bir kere şu çok önemli. Yumurtadaki demir ve protein etten daha kaliteli. Örnek protein. Günde bir tane her gün tüketmek şart. Büyükler için de küçükler için de bu çok önemli. Süt de protein açısından çok değerli olmakla birlikte sütün ete göre artı bir faydası var. Kalsiyum zengini, kalsiyum açısından çok zengin ve hani etten ve diğer protein ürünlerden sağlayamayacağım şekilde bir yiyecek. Yani süt çok daha değerli. Hani sütü de kullanmalıyız, yumurta da yemeliyiz. Bütçemiz doğrultusunda bir miktar et de tüketmeliyiz.
Yani hayatımızın vazgeçilmezi olmalı. Biliyorsunuz Amerikalıların alerjisi fıstığa, Türklerin alerjisi de süte. Yanılıyor muyum?
Aslında şimdi süt tüketmekle de alakalı. Yani hiç süt tüketmediğiniz, bebeklikten itibaren çocuğa süt vermediğiniz zaman laktoz emilimi olmayabiliyor. Yani biraz sindirim sistemi eğitimle ve öğretimle alakalıdır. Kronik alerjiler dışında normal hani biraz intolerans göstermesi, hafif gaz yapması biraz alışmamaktan, o enzimleri üretmemekten de kaynaklanan bir şey. Tamamen genel beslenmekle de çok alakalı. Hani Türkiye'de süt intoleransı, laktoz intoleransı toplumda çok fazla yok. Biraz hassasiyet var ama o tüketmekle birlikte zaman içerisinde geçiyor. Yani süt ve yoğurt tüketen insanlarda uzun vadede olmayabiliyor.
Biz size teşekkür ediyoruz. Çünkü yanlış bildiğimiz doğruları bu ekranda söylemek durumundayız. Halk arasında böyle yaygın bir kanı var. Sağ olun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Hava güzel dedik. İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da.